Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar Mia'yı konuşturmayı deneyeceğiz. Ee, onun için de arkadaşlar e, bir dakika, ilk öncelikle şunu demem lazım. Bugün <laughs> arkadaşlar Mia'nın konuşması için bunu söylememiz lazım. Ee, bugün kanalıma için bir video çekiyoruz. Jisoo için. Dedim mi? Jisoo orada mısın? Jisoo. Neyse arkadaşlar, Jisoo dondu. Ha, ay yanlış eve geldim arkadaşlar. Ama her neyse bu evde de yapabilirim arkadaşlar. Mia'yı alıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ya Mia'yı değil. Herhangi bir hayvanı. Ama çıkamadım kutudan. Şimdi buraya, buraya bırakamıyoruz. Mükemmel. <laughs> Ya Mia. Gel buraya. Alıyorum. Çıkıyorum. Bırakamıyorum. Her neyse arkadaşlar. Şimdi Mia'ya arkadaşlar şuradan, yok buradan değilmiş. Buradan. Buradan. Evet, buradan arkadaşlar Mia'ya bu iksiri içiriyoruz. İçti Mia arkadaşlar. Birazdan konuşacak büyük ihtimalle. Ee, Mia. Mia. Mia konuş. Mia lütfen konuş.
Merhaba.
Merhaba. Konuştu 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 konuştu. Konuştu değilsin konuştu. Arkadaşlar şu anda Mia tam olarak konuşuyor. Böyle elim burada kalsın. Jisoo. Gel.
Merhaba.
Merhaba.
Sen kimsin?
Ben senin sahibinin e, Mia'cığım. Bugün senin istediğin üç şeyi yapacağız. Ee, ilk öncelikle beni takip et diyor.
Tamam.
Takip edelim mi?
Tamam.
Ediyorum.
Tamam.
Tamam. Tamam. Nereye gitti? Nerede? Jisoo. Jisoo bize oyun oynatıyor sanırım. Geliyorum. Aa, evini gezeceğiz büyük ihtimalle. Değil mi?
Evet.
Senin evine gidelim değil mi?
Evet.
Sen sanırım hiç konuşmayan bir petsin. Ne diyor? Evet. Arkadaşlar bugün Jisoo adlı e, kişinin evine gidiyoruz. Let's let's let's. Ay ay beğenmedim beğenmedim. Arkadaşlar her ne beğenmeyi unuttum. Allah'ım beğenmeyi unuttum. Niye bir daha gitmiyorsun? Ha, beğenelim. Beğeniyoruz. yüz yirmi beş oldu. Aferin. Tamam geldik arkadaşlar. Wow, parti yeri var burada. Parti yapalım. Şuradan parti. Dur. Nerede? Oh, disco disco. Lady.
Dı dı dı.
Sonra sana parti yapmak için dans aldıracağım.
Ne?
En busca de un amor que no sabe lo que quiere, no, no.
Çok güzel. Her neyse. Ee, burayı değişik yapmış ya. Niye baksana tavana koltuk asmış. Ayrıca bir şey daha e, söyleyeceğim. Flame tutuyormuş o da. Ben de flame tutuyorum sen.
Ben bu.
Bak. Bolsa tutarsan satarım. Satarım çocuk. Şuraya çıkamıyorum ya. Nereden? Çıkmam için işte. Her neyse. Burada böyle bir çift var. Bir şey var. Anlamadınız. <laughs> Burada oturma yeri var. Burada mutfak var. Oturuyorsunuz. Yemek yiyorsunuz zaten.
Şu.
Burada banyo var. Bak senin için, senin için iki tane bıcı bıcı koymuş. Benim de. Ay Miya küvete gitti. <laughs> Tamam. Ee, arkadaşlar bu arada bu iksir sadece beş yaşından büyüklerde işe yarıyor. Ee, şimdi nerede Jisoo? Ee, evin çok güzel. Ho ho. Evine bayıldım. Evine. Evine çok güzel. Evine bayıldım. Beni takip et diyor. Edelim mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar, sanırım bugün hep Jisoo'yu takip edeceğiz. Tamam Jisoo'cum, nereye gidiyorsun? Jisoo'nun peşinden koşuyorum. Aa, bir dakika. Jisoo bizi, bizim de kostümümüz olduğunu görsün. Jisoo bir dakika. Bizim de kostümümüz var diye bağır ona. Bağır. Bağırsana.
Bizim de kostümümüz var.
Ha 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 de bir de.
Ha ha ha.
Hiç tatlısın sen. Benim de böyle evim var. Benim evime gidelim.
Hayır.
Niye?
Çünkü sana parti yapmak için dans aldım.
Tamam, o zaman dansa gidiyoruz.
Evet.
Görüşürüz yap Jisoo ya. Beni takip et yapalım mı?
Bye bye.
Beni takip et.
Gel buraya.
Sen beni takip et. Sen, sen beni takip edeceksin Jisoo. Evet. Mia.
Hı.
Ee, süremiz kısıtlı, o yüzden hızlı oluyorum.
Şimdi de dans.
Dans, dans, dans. Ay dansları başlayayım. Ee, bir tane istediğini yaptık. Jisoo'nun evini gezdik.
Hayır, sen istedin.
Kimden? Kimden alıyoruz?
Şimdi maske.
Maskeliden. Ama ikisi de maskeli. Hangi maske?
Şundan.
Bu mu?
O.
Tamam. Evet, hangi?
Dans ediyor.
Elmas harcamak yasak.
Ama başka dans yok.
Sadece hayvan açarken yapabilirim.
Ama dans yok.
Başka elmas harcamak istemiyorum.
Hayır.
Sadece bir tane de.
Hayır. Çok pahalı olmaz.
O zaman az pahalı da.
Hayır.
Bak sekiz.
Hayır istemiyorum. Beş varmış. Bunu alayım.
Hayır, çok çirkin.
Hayır çok güzel.
Şimdi ben sana seçeceğim.
Hayır ya, elmas harcamak istemiyorum. Sen, sen seçme, sen seçme.
Elmassız.
Elimi çarptı. Elmassız mı bu?
Hayır. Bu. Bu.
Bu mu?
Evet.
Bu mu? Cidden bu mu?
Evet.
Tamam arkadaşlar, istediği olsun. Aldım. Yapalım mı?
Şimdi pet aç.
Ha, bu değil. Hangisi? Bu. Bilmiyorum ben. Jisoo. Jisoo gel. Şimdi pet mi açıyoruz Mia'cığım?
Evet.
Tamam ya. Ama iki tane pet.
İki tane pet aç.
Tamam.
Üç.
İki.
Üç.
Tamam gidiyorum.
Hayır.
Bana bak iki tane. Hangisinden? Hızlı var. Rahat var. Şahane.
Şahane.
Şahane. Tamam. Beş yüz. Aldım. Şimdi şunları yapalım. Reklam izlemeden geçmiyoruz. Yedi elmas. Aç açtım. Kapat gözünü, kapat gözünü. Baykuş çıktı. Bu senin arkadaşın artık.
Hayır.
Bunun adını Mia'nın kankası koyacağız.
Hayır. İkinci.
Mia'nın dur, Mia'nın kankası. I. Kankası. Tamam. Mia'nın kankası. Nasıl olmuş?
Hayır.
Mia'nın...
Sat onu.
Hayır. Satmıyorum, o kadar para harcadım.
Sat onu. Sat onu.
Bekle. Gayet güzel. Tamam.
Şimdi sat.
Hayır. Asla satmam.
O zaman senin bütün paranı harcayarım.
Ay. Aman aman aman. Aman bir dakika. Bir dakika. Mia sen gitmişsin. Nasıl konuşuyorsun orada?
Sat onu.
Satmıyorum.
O zaman elmasını harcayacağım.
Bir tane daha hayvan açacaksın.
İki tane daha açarım.
Bir tane daha dedim. Hangisinden?
Satmazsan iki tane daha.
Tamam satacağım hadi.
Satacağım. Açtıktan sonra yemin ediyorum satacağım.
Tamam.
Evet, hangisine? Bu sefer Vahşi'den açalım mı?
Hayır.
Ama lütfen.
Şahane.
Şahane mi yine?
Evet.
Belki. Tamam. Açıyorum, açıyorum. Aa, açmıyorum, ne alaka, aldım sadece. Şu anda benim param videonun başında elli altı bindi. Senin yüzünden kırk sekiz bine düştü. Gıcık. Ve elmasım da yüz altmıştı. Bu son elmas harcayışım. Ben çok cimriyim çünkü. Ay tıklayamadım. Aa, açıyorum açıyorum aç. Hmm. <laughs> Ne var ki çıktı. Bunun da Mia'nın kankasının kankası yapalım. Aa, Mia gitmiş Mia. Bunun da Mia'nın kankasının kankası yapalım mı?
Evet.
<laughs> Çek yapıyorum.
Sat onu.
Bunu mu?
Evet.
Arkadaşlar şu anda Mia'yı kapattım. Ne derse desin duyamam. Şu anda kendi ailemde konuşuyordur büyük ihtimalle. Kapattığımın bile farkında değildir. Oh canıma da değsin.
Farkındayım.
Bir dakika. Bir dakika. Konuştu mu? Oradan konuşamam.
Konuşuyorum.
Tamam şimdi susacaksın ha.
Şimdi bana yatak al.
Senin yatağın var.
Uykum geldi.
Senin yatağın var.
Hayır al.
Almıyorum.
Parayla.
Oh canıma da değsin. Arkadaşlar Maya'yı satıyor. Mia'yı satmaya karar verdim. Pardon, Maya. Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Satmadım ki.
Satıyorum. Sat.
Hayır.
Sattım. Arkadaşlar şu anda Mia yok. Satıldı. Ee, bu arada şey gitmeliyim Mia. Görüşürüz. Kanalıma gidiyoruz. Hoşça kal. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, şu anda Mia büyük ihtimalle kendini sattığını düşünüyorum. E, o yüzden ben videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Ya ben bir tık cimri değilim arkadaşlar. Ben bir şey için para biriktiriyordum ve çok zor biriktiriliyor e, bence. E, o yüzden <laughs> arkadaşlar e, O yüzden harcamak istemiyorum. Ne için biriktiriyorum diye sorarsanız iki yüz elmas biriktiriyorum. Ee, büyük ihtimalle ev ya da kostüm alacağım. Ee, bir de altmış bine örümcek evini alacağım arkadaşlar. Onun için biriktiriyorum. Her neyse arkadaşlar, bugün Mia'yı konuşturduk. Ee, siz sakın kesinlikle konuşturmayın. <laughs> Çünkü hayvanlarımız size arkadaşlar ihanet ediyorlar. Her neyse. Görüşürüz canlarım. Öpüyorum. Bay bay.